Ben bir şeref duydum ve siz Türk milletinin en güzel insanları bir araya toplanmışsınız. Ben 3 yaşından beri okullarda okudum. Ve şimdi de 98. yılı yaşıyorum. Çünkü öğretmenler ışık alırlar sevgili bireylerden, anne babalardan ve kıymetli Türk insanlarından. Onun için öğretmenler ihtiyarlamazlar, hep verici olurlar, hep severler, severler. Hepimiz Atatürk öğretmeniyiz. Onu ben gördüm canlı. Görmeyenler de hepsi. Meslekleri sıralarsanız öğretmenlerin 3 ayak üzerinde oturduğunu göreceksiniz. Pedagojik formasyon, dalında uzmanlık ve genel kültür. Her mesleğin tek uzmanlığı vardır. Ben şimdi öğretmenleri içinizden hiç olmazsa dua edin, sevin diye söyledim bu sözleri. Çünkü hepiniz çok güzelsiniz. Allah sizi övmüş, yaratmış. Ve ben bir küçük öneride bulunacağım. Lütfen, lütfen dik oturun. Çünkü iç organlarınızı katlamadan, derin nefes alarak çok sağlıklı yaşayın ve dert etmeyin. Ama Türkiye bizim, hepimizin Türkiye'ye yaptığımız işlerle, mesleklerle katkımız olacak. Katkımız devam edecek. İnşallah uzun yıllar var olun. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Atatürk'ü tabii ki okullarda her şeyiyle öğrendiniz ve öğrenmeye devam ediyoruz. Ama şunu söyleyeyim, ben 3 yaşında Eskişehir'de Yunan işgali içinde oldum. Yani Yunan demeyeyim, yabancı işgali içinde oldum. Biliyorum, Allah bir daha göstermesin katiyen. Ama biz Atatürk'e borçluyuz. Her zaman nefes alıyoruz Atatürk sayesinde. Kaybetmeyeceğiz.
Ve biz kıymetli Türk vatandaşları, bireyler ve takdir ettiğim şu andaki insanlar, lütfen Atatürk'ü unutmayın. Nefes alıyoruz Atatürk sayesinde. Şimdi ben de sizleri şu anda konuşma fırsatı verdiniz. Beni dinlediniz, teşekkür ederim. Ama sizleri hiç unutmadan hep sabah dualarla çıkıyorum güne. Dualar saniyede dünyanın 40.000 kilometre çevresini dolaşır. Dua çok güçlü bir şey. Ben dua edeceğim bundan sonra. Her türlü iyiliğiniz için, istekleriniz için. Teşekkürler, teşekkürler. Atatürk'ümüzü, atamızı Eskişehir Lisesi orta bir sınıftayken canlı gördüm. Ben ümit ediyorum ki siz hissediyorsunuz. Gören benim bu salonda. Atatürk kimseye benzemez. Gözlerinden, lacivert gözlerinden ışık çıkıyordu. Bir anda sıranın en önünde oturuyordum. Sınıfa girdi, fen bilgisi dersine hemen hakim oldu. Ve ders soruları ele aldı. O sırada köylü milletin efendisidir sloganını işliyordu Türkiye'de. Çünkü üreten köylümüz, her türlü besleyen bizi o ve medyunuz. Gerçekten köylümüz milletin efendisidir. Bir saniyede de yanımda oturan köylü kızı Günseli'yi fark etti. O zaman okul yok. Bir tane okul var. Sınıfta 70 kişiyiz. O 70 kişi içinde köylü kızını ayırt etti Atatürk. Kırmızı yanaklı, düz siyah saçlı kıza, saçları bembeyaz dişli bir köylü kızı. Ve adı Günseli'ydi. Hemen ona söz verdi ve o da biliyordu. Cevapladı, akıllı biriydi. Atatürk'ü hepiniz adına gördüm diye düşünüyorum. Lütfen nefesimiz onun sayesinde Atatürk'ü çocuklarımıza da işleyeceğiz ve kaybetmeyeceğiz. Türk insanı minnet duygularını daima taşır. İnşallah ömrünüz hayırlı, uzun olsun, iyilikler, istekleriniz tufan olsun, yağsın.
Önünüze gelsin.
Çok uzun ömürler versin. Sağlıklı.